Anneme, anneme, anneme bir şey olmasın. Ne olur anneme. Yok, yok, yok. Bulacağız annemi.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Ama böyle çaresizce bekleyemeyiz. Bir şeyler yapmalıyız. Gönül ablayı onların eline bırakmam.
Nasıl olacak peki, nasıl bulacağız? Kim bilir nereye götürdüler Demir.
Cabbar. Cabbar Şerif'in onu nereye götürdüğünü biliyor olabilir.
İyi de silah aldığımızı onlara söyleyen Cabbar'sa üstüne bir de bize yardım eder mi?
Bilmiyorum. Kaybedecek bir şeyimiz yok ama. En azından onun yerini biliyorsa Gönül ablayı kurtarmamız için fırsatımız olabilir. Şansımızı denemek zorundayız.
Hayrola Demir kardeş?
Cabbar. Şu emanetle ilgili bir sıkıntımız var. Ve bize sadece sen yardım edebilirsin.
Kardeş, silahı verdim benden çıktı o iş. Gözünü seveyim artık beni bulaştırmayın.
Bak Cabbar. Şeref'le Aysun silahın bizde olduğunu öğrenmişler. Artık tehditle mi senden öğrendiler yoksa kendin isteyerek mi söyledin? Orasını bilmem. Ama masum bir insanın hayatı tehlikeye girdi. Silahla takas etmek için çok sevdiğimiz birini kaçırdılar.
Vallahi sinirle bir an söyledim silahı verdiğimi. Şeref'in böyle bir şey yapacağını bilseydim vallahi söylemezdim.
Neyse. Bir hatadır olmuş. Şimdi hatanı telafi etme fırsatın var. Şerif'in onu nereye götürdüğünü söylersen bize yardımcı olmuş olursun. Gönül ablanın hayatı sana bağlı Cabbar.
Yok kardeş bilmiyorum. Kendi başına kalkışmış. Bana da bir şey söylemedi.
Onu en iyi sen tanıyorsun. Götürebileceği gizli, gözden uzak bir yer varsa onu söylesen bile yeter. Hatta istiyorsan ben seni geleyim alayım beraber arayalım. Lütfen. Geç olmadan Gönül ablayı kurtarmamız lazım.
Bak, en ufak bir ipucu bile işimize yarayabilir Cabbar. Ne olursun bize yardım et. Artık kızına layık bir baba olmak istediğinden bahsetmiyor muydun sen? Al işte sana fırsat. Bundan sonra kızın sana her baktığında işlediğin suçlar yüzünden suçlulukla başını öne eğmek yerine bir masumun canını kurtarmış olmanın verdiği gururla gözlerinin içine bakarsın. Lütfen Cabbar.
Tamam. Yardım edeceğim. Yarım saate buluşalım kardeş. Bakabileceğimiz bir yer var.
Sağ ol Cabbar. Ben gidiyorum.
Ben de geleceğim seninle.
Hayır, bu sefer olmaz. Senin burada kalıp Hazan'a destek olman çok daha önemli.
Tamam. Ama kendine dikkat et, tamam mı?
Merak etme canım.
Bulacağız. Bulacağız kızım anneni. Bulacağız anneme bir şey olmasın. Hayır abla, ne olur anneme bir şey olmasın. Bahar, anneme bir şey olmasın. Ne olur.
Hazan.
Nereye gideceğiz?
Kardeş, virane halde bir yer var. Eskiden fabrika mıymış neymiş. Daha önce Şeref'le orayı kullanmıştık. İnsandan uzakta bir yerde. Muhtemelen arkadaşınız da oraya götürmüştür.
Tamam. Hadi hemen gidelim.